Peki bizi ilgilendiren bir kısımla daha karşılaştık arkadaşlar. Kaslar. Kassan eğer görevin ne? Kasılıp gevşeyeceksin. Kasılıp gevşeme özelliğine sahip hücrelerdir. Ne yapıyorsun sen? Kimyasal enerjiyi alıp mekanik enerjiye çeviriyorsun. Ve bunlar özelleşmiş hücreler. Özelleşmişse ben bunun hücrelerine, sitoplazmasına ya da endoplazmik retikulumlarına ayrı ayrı isimler veriyorum. Kas hücrelerine sarkolemma diyorum. Kas hücresi sitoplazmasına sarkoplazma diyorum. Plazma zaten akışkanlığı çağrıştırıyor bana. Yani sitoplazmik bir olaydan söz ediyor. Kas hücrelerinin endoplazmik retikulumuna ise sarkoplazmik retikulum arkadaşlar. Sanki endoplazmik retikulum der gibi. Burada ise endoplazmik retikulumların görevi, yani kas hücrelerindeki sarkoplazmik retikulumun görevi kalsiyum depolamak arkadaşlar. Kalsiyum kas kasılması için önemli bir mineraldir diyoruz. Kasılıp gevşeyen yapı proteinlerdir. Evet, kas proteinleri olarak isimlendirdiğim şey kimdir arkadaşlar? Benim için miyofibriller, yani aktinler ve miyozinler arkadaşlar. Aktinler daha çok açık renkli ve arkadaşlar hareketlidir. Aktinler hareketli, miyozinler koyu renkli ve arkadaşlar hareketsizdir. Daha sonradan kas kasılmasını gördüğümüz zaman aktinler miyozinlerin üzerinden kayarak ilerleyecek ve siz çizgili kasta arkadaşlar kasılma mekanizmasını göreceksiniz aslında. Yani aktin ve miyozin benim için miyofibrilleri oluşturacak. Bunlar kasılıp gevşeme özelliğinde e, olan proteinlerdir diyeceğim arkadaşlar. Benim üç çeşit kasım vardı. Kimdi? İskelet kasları ya da diğer bir ismiyle çizgili kas ya da diğer bir ismiyle arkadaşlar kırmızı kaslar arkadaşlar. Kırmızı kaslar. Benim vücudun büyüyen etli kısımlarında görüp görebileceğim arkadaşlar kaslarım iskelet kasları, çizgili kaslar ya da kırmızı kaslar olarak nitelendirilebilir. Bunlar silindir şeklindedir ve uzundur. Bakıyorum, evet, şekline silindir şeklinde gayet de uzun hücreler. Bantlaşma görülür. Bantlaşma olduğu için zaten ben buna çizgili kas diyorum. Yani bakıyorum burada bir koyu, burada bir açık, koyu, açık, koyu, açık diye devam ediyor diğer hücrelerimde de. Dolayısıyla burada koyu renkliler aslında miyozinler, açık renkliler aktinler. Yani bir aktin, bir miyozin, bir aktin, bir miyozin şeklinde sıralandığı için ben bunlara bantlaşma gösterir ve çizgili kas özelliğindedir diyorum arkadaşlar. Bunlar hızlı kasılır.
Güçlü kasılır, çok çabuk yorulurlar arkadaşlar ve bunlar sizin isteğinizle olan şeylerdir. Yani somatik sinirler ile kontrol edilir. Dolayısıyla istemlidir. Hızlı bir şekilde merdivenleri çıktığınızı düşünün arkadaşlar. Birdenbire kaslarınızda bir yorgunluk hissedersiniz. Bu da sizin istemdir. Yani o merdiveni hızlı çıkıp ya da yavaş çıkmanız gene istemli olarak kontrol edildiğinin bir kanıtıdır. Çok çekirdeklidir demişim. Evet, burada görebiliyorum çok çekirdekli ve çekirdekler genellikle hücre zarına yakın yerdedir arkadaşlar. İskelet kası için arkadaşlar. Peki kas kasılması dediğim bir olay var. Aslında buradaki kas kasılmasından kasıt çizgili kasların kasılma mekanizmasına bakacağım arkadaşlar. Huxley'in kayan iplik modeli adı verilen bir başlığım var. Burada arkadaşlar çizgili kaslar dedik, silindir yapılı lifleri oluşturur. Evet. Her bir lif, yani benim için bir kas teli, sinir hücresiyle bağlantı kurar. Bu bağlantılara motor uç plak denir. Yani arkadaşlar bir sinir hücresi olduğunuzu düşünün. Bu sinir hücresi gidip kas teliyle bağlantı yapıyor ve bağlantı yaptığı yerde, yani tutunma yüzeyini oluşturduğu yerde şu bölge için benim adım ne? Motor uç plak arkadaşlar. Bir uyarıda bulunalım. Çizgili kaslarda oksijen depolayan pigmente miyoglobin denir. Bunu hemoglobinle karıştırmayalım. Hemoglobin alyuvarlar içerisinde kana kırmızı rengini veren pigment. Burada ise kastasınız. Yani miyoglobini çağrıştırmak zorundasınız arkadaşlar. Miyoglobin çizgili kaslarda oksijen depolayan özelleşmiş pigmentlerimizdir diyebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şu kısım, şu ifadem, şu görselim aslında benim E, sinirle bağlantılı yerlerimle çok alakalı arkadaşlar. Sinirde de bu, e, bununla bağlantılı şeyleri anlatmıştık aslında. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, impuls gelmiş. Nereden? Burası akson arkadaşlar. Akson ucuna doğru yaklaşıyor. Akson ucu ya da şuradan gelebilir arkadaşlar. Şimdi ben bir sinir hücresiysem eğer, neydi benim için? Bir eşik değer vardı. Eşik değere eşit ya da eşik değerin üzerindeki uyartılara ben ne oluşturuyordum? Bir impuls oluşturuyorum arkadaşlar. O zaman ben impulsumu oluşturdum. Hemen bunu alacak olan kim vardı? Almaçlarım, reseptörlerim arkadaşlar. Reseptör algıladı. Kime verdi sırasıyla? Duyu nöronuna, ara nöronuna ve motor nöronuna verdi arkadaşlar. Motor nöron bu uyartıyı artık efektöre taşıyacak ya, motor uç plağa getirdi. Şuralarda benim için motor uç plakları arkadaşlar. Ee, burada hatırlarsanız arkadaşlar nörotransmitter madde salgısı oluyordu. Ve ben hemen nörotransmitter madde salgısı olarak asetilkolin salgısı yapıyorum. Asetilkolin salgılandıktan sonra sarkolemma dediğim neydi? Kas hücresi. Kas hücresinin sodyum geçirgenliği artıyor. Yani burada arkadaşlar aslında ne yapıyorum? Polarize haldeydi. Ben bu polarize durumu bozup bu hücreyi depolarize duruma getirip bir aksiyon potansiyeli oluşturmak istiyorum. Sarkolemmanın Sodyum geçirgenliği arttı mı? Evet. O zaman ne oldu? Elektriksel yük değişimi oldu. Bu elektriksel yük değişimi bana depolarizasyon olarak gelecek. Depolarizasyon neydi? Şu an burada mevcut bir impuls var demekti. Dolayısıyla devam ediyorum. Sarkoplazmik retikulum neydi? Endoplazmik retikulumların olduğu yer arkadaşlar. Kas hücrelerindeki E R'lerin olduğu bölge. Şimdi burada kalsiyum iyonları aktin ve miyozin arasına bırak, bırakıldı. Daha sonra kalsiyum miyozinin aktine bağlanacağı kısmın açığa çıkmasını sağladı ve aktin miyozin tarafından çekilerek birbirine yaklaştı. Bu son olaydan sonra artık sonucum ne olarak geliyor? Bu kasınız geçmiş olsun, artık kasıldı arkadaşlar. Peki, şimdi burada e, sorularda gelebilecek olan, özellikle soru bankalarında e, çok sık karşılaştığınız bir ifade var. Kas kasılma mekanizması ile ilgili. İşte A bandı diyor, H bandı diyor, I bandı diyor, Z çizgisi diyor. Bunlar ne demek arkadaşlar? Şimdi sarkomer adı verilen bölge, şu bölge benim için bir sarkomer. Şu bölge benim için bir sarkomer. Sarkomer demek kasılma birimi demek ve iki Z çizgisi arasında kalan bölge. Şurası ya da şurası arkadaşlar benim için nedir? Bir sarkomerdir. Z çizgisi dediğim şey nedir? Aktinlerin bağlandığı kısım. Peki burada aktin neresi, miyozin neresi? Şunlar arkadaşlar, şunlar her biri birer nedir? Aktindir. Miyozin dediğim yapılar ise şu ortadakilerdir. Şunların her biri birer nedir arkadaşlar? Miyozindir. Dolayısıyla aktinlerin bağlandığı kısma ben ne diyorum? Z çizgisi diyorum. İki Z çizgisi arasında kalan bölgem ise benim için sarkomeri ifade edecek. Peki A bandı dediğim yapı neresi? Arkadaşlar A bandı, bunlar miyozin değil miydi? Şu bölgeler miyozindi. Miyozinlerin boyunu gösterir ve genellikle koyu renklidir. İçerisinde hem aktin hem miyozin bulunur. Şu bölgeyi aldığım zaman içerisinde, A bandının içerisinde hem miyozinleri görüyorum hem de şurada aktinleri görebiliyorum arkadaşlar. H bölgesi dediğim yapı şurada arkadaşlar. Özellikle gevşeme sırasında ortaya çıkacak kasılma sırasında bu H bandını kaybedeceğim arkadaşlar. H bölgesi dediğim yapı A bandı şurası değil miydi? Miyozin filamentlerin boyunu gösteren yapı A bandıydı. A bandının ortasında sadece miyozinleri bulmak istiyorsanız eğer burada H bandıyla karşılaşmışsınızdır arkadaşlar. I bandı dediğim yapı neresi? Şurası arkadaşlar tam. Sadece aktin filamentlerin bulunduğu açık renkli bölge. Aktin şu değil miydi? Şunlar aktinlerdi. E, aktin bölgesinin bulunduğu yer benim için neresi? I bandı arkadaşlar. Peki bunlardan da bahsetmiş olduk arkadaşlar. Şimdi kasılma, Gevşeme mekanizmasına bakalım. Bunları özellikle gözünüzde arkadaşlar böyle hareketliymiş gibi ya da elinizde bir akordeon varmış gibi böyle kasılıp gevşediğini lütfen hayal ederek çalışın arkadaşlar. Şimdi kasılma sırasında ve gevşeme sırasında neler olur, neler olmaz bunlara bakalım. Sarkomer dediğim kasılma birimi değil miydi? Z çizgileri birbirine yakınlaşacak. Kasılma sırasında ne oldu? Z çizgileri birbirine yaklaştı. Yani sarkomerim ne oldu? Kısaldı. E, gevşeme sırasında ne olacak? Sarkomer uzayacak. Z çizgileri birbirinden uzaklaşacak arkadaşlar. Aradaki farka bakın. Z çizgileri yakınlaştı. Z çizgileri gevşeme sırasında uzaklaştı. I bandından bahsedelim. I bandı, e, siz ne yaptınız? Bu kası kastınız. E, I bantları da birbirine yakınlaştı. Burada ise açtınız arkadaşlar. I bandı ne oldu? Genişledi. Kasılma sırasında arkadaşlar bakın burada H bandı yok. Kasılma sırasında çünkü H bandı kaybolur, kısalır ve kaybolur. Gevşeme sırasında H bandı tekrardan belirginleşir arkadaşlar. Bakın ne kasılmada ne gevşemede değişmeyen olaylarım var. A bandı mesela hiç değişmez. A bandının ne kasılmada ne gevşemede boyu değişmez arkadaşlar. A bandı değişmez. Bunun yanı sıra kas hacmi ne gevşemede ne kasılmada değişmez arkadaşlar. Kasın hacmi, kasın kütlesi gene değişmez. Onun yanı sıra arkadaşlar aktin ve miyozinlerin boyu değişmez. Şunlar aktin, şu miyozin arkadaşlar. Bunların boyu ne kasılmada ne gevşemede değişmez. Değişen ifadelerden biri kalsiyum miktarı ile ilgili de konuşalım. Kasıldınız arkadaşlar. Kasılma sırasında sitoplazmadaki kalsiyum miktarı artar. Çünkü siz asetilkolin salgısı da yaptınız. Orada bir aksiyon potansiyeli oluşturdunuz. Kası kasıyorsunuz. Sitoplazmadaki kalsiyum miktarı artar. Gevşeme sırasında ise sitoplazmasındaki kalsiyum miktarını siz azaltıyorsunuz arkadaşlar. Böyle de özetlemiş olabiliriz. Bir şeyden daha bahsedelim bu noktada arkadaşlar. Ee, özellikle mesela kasılmanın başlaması için dedi ki işte kalsiyum çok önemli. Kasılmanın başlaması için e, sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyum iyonları sitoplazmaya salınmalı arkadaşlar. Gevşeme sürecinde ise tam tersini görmelisiniz. Gevşeme sürecinde bu kalsiyum iyonları aktif taşıma ile sarkoplazmik retikuluma geri toplanır arkadaşlar. Ee, özellikle ölünce kasılma sırasında sitoplazmaya bırakılan kalsiyum iyonları sarkoplazmik retikuluma alınmadığından kaslar kasılı kalır. Yani kas gevşemez zaten, vücut ölmüş. Bu duruma biz arkadaşlar ölüm katılığı diyoruz. Ölüm katılığı ya da diğer bir ismiyle rigor mortis adı veriyoruz arkadaşlar. Bundan da bahsetmiş olalım.
Peki arkadaşlar, e, diyelim ki bir kassınız, bir kez uyarıldınız, gevşeyerek tekrar eski haline döndünüz. Buna biz arkadaşlar kas sarsı diyoruz ya da kasıl sarsı diyoruz. Bakın uyarılan bir kas var, bir kez kasıldı, tekrar gevşedi, eski haline döndü. İşte bu süreçte sırasıyla arkadaşlar gizil evre, kasılma evresi ve gevşeme evresi görülür. Tabi bundan önce bir kasın neyi var arkadaşlar? Kas tonusu var. Gene sinirle bağlantılı arkadaşlar. Hatırlarsanız orada da bahsetmiştik. Kas tonusu orta beyin tarafından kontrol ediliyordu. Neydi kas tonusu? Kasların arkadaşlar e, dinlenme durumundayken bir miktar kasılı halde bulunması durumuydu. Biz buna kas tonusu demiştik. Daha sonra ben bu kasa uyarı verdim. Bu kas kasılıp gevşeyecek ve bazı yollardan geçecek. Uyarı geldi. Eşik şiddetine eşit geldi tabii ki ya da üzerinde geldi. Ben A bölgesinde hemen gizli evreye girdim. Şurası arkadaşlar, şu nokta benim için artık kasılma evresidir. C bölgesi benim için gevşeme evresidir ve kas tekrardan eski durumuna geri döndü. İşte ben buna kas sarsı diyorum arkadaşlar. Gene sinirle ilgili bir hatırlatmada bulunuyorum arkadaşlar. E, kas hücrelerinde de bu böyledir. Kas kasılmasını sağlayan en küçük uyartı şiddetine biz ne demiştik? Eşik değer arkadaşlar. Eşik değerin altındaki uyartılar kasta aksiyon potansiyeli oluşturmaz. Yani tepki oluşmaz bir başka deyişle. Eşik değer ve üzerindeki uyartılara biz hep aynı şiddette tepki veririz. Bu bizim için neydi? Ya hep ya hiç kuralı, ya hep ya hiç prensibiydi arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi ben burada kas teli için bakıyorum. Kas teli için bakıyorum. Bakın eşik değer altında bir uyartı gönderildiği için burada tepki yok arkadaşlar. Tepki oluşmamış. Eşik şiddetimin üzerinde ya da eşik şiddetime eşit bir uyartı geldiği için burada bir tepki oluşmuş. Burada bakın giderek verdiğim eşik değer artmış aslında. Verdiğim şiddet artmış ama verdiğim tepki hep aynı arkadaşlar. Verdiğim tepki hep eşit. Bu ya hep ya hiç prensibinin arkadaşlar bir e, özelliği olarak kas teli için geçerliydi ya da sinir teli için de geçerliydi. Ama bu durum arkadaşlar kas demeti için aynı durumda değil. Kas demeti ya da kas kordonunda ya da sinir kordonu için de aynı konuşabilirim. Burada bakın eşik şiddetimin üzerinde bir uyartı verilmiş. Hemen uyartı oluşturulmuş. Şiddeti yavaş yavaş arttırmışım. Şiddet arttıkça tepki de artmış arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar burası ya hep ya hiç kuralına uymaz. Kas demeti ya hep ya hiç kuralına uymaz. Bunun için arkadaşlar geçerli olan merdiven etkisi vardır diyebilirim arkadaşlar.
Peki gelelim şurada bir fizyolojik tetanoza ya da e, kramp halinde kasların e, uyartıyı alıp ve kasta kasılı halde kalması durumu. Arkadaşlar bakın hep aynı şiddette tepki vermişim. Fakat burada biraz daha sık vermişim. Burada biraz daha az aralıklarla vermişim. Şimdi A bölgesine bakıyorum. Eşik şiddetimi eşit ya da üzerinde bir uyartı gelmiş ve ben A bölgesinde bir kasılma bir de gevşeme gerçekleştirmişim arkadaşlar. Yani burası benim için normal kasılma ya da tam kasılma, tam gevşeme diyebilirim. B bölgesine bakıyorum. Şimdi uyartı geldi. Ben kasıldım. Gevşedim ama bir miktar, tam olarak şuraya kadar gevşeyemedim. Çünkü neden? Gevşemeye fırsat bulamadan tekrardan bir uyartı gelindi ve ben tekrardan kasıldım arkadaşlar. Tekrardan bir uyartı geldi ve ben gevşeyecektim ama fırsat bulamadan tekrardan kasıldım. Yani burada arkadaşlar gevşeme ve e, gevşeme yarım diyebilirim. Kasılma arkadaşlar şurada aslında tam olarak gerçekleşmiyor. Yani yarım tetanoz diyorum ben buna arkadaşlar. Burada kaslar Ee, arka arkaya uyarılırsa demişim, gevşemeye fırsat bulamadan kasılı halde kalır. Burada bir miktar gevşemeye fırsat bulduğum için zaten ismi yarım. Ama C bölgesine baktığım zaman bakın sıklığı belirtmemin sebebi o. Çok sıklıkla impulslar, uyartılar gönderilmiş arkadaşlar. Ve ben burada gevşeyecekken belki gevşememe fırsat bulamadan tekrardan uyartı aldım, aldım, aldım ve kasılı halde kaldım arkadaşlar. Bunun ismi işte fizyolojik tetanoz ya da buna işte tam tetanoz hali diyebiliyorum. Bacağınıza kramp girdiği durumlarda bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kasınız gevşemeye fırsat bulamadan sürekli uyartı alıyor demektir. Bir de burada bir dipnottan bahsedeyim. Tendon dediğimiz yapıları sorularda duyabiliyoruz arkadaşlar. Tendon dediğim yapı kasın kemiğe bağlantı yaptığı bölgedir ve tendonların kasılma özelliği yok arkadaşlar. Tendonlar kasılmazlar diyoruz. Çizgili kasın arkadaşlar yapısından, işleyişinden ve kasılma mekanizmasından bahsettik. Son kısımda ise düz kaslarımız ve kalp kasından da bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın burada direkt düz kaslarda e, arkadaşlar mekik şeklinde bir yapı görüyorum. Yani çizgili kas gibi silindirik yapıda değil. İnce ve mekik şeklinde. Hücreler renksiz. Renksiz olduğu için arkadaşlar ben buna beyaz kas diyorum arkadaşlar. Beyaz kaslar diyorum. Ve bunlar genellikle tek çekirdekli arkadaşlar. Ee, nerede bulunur derseniz iç organlarda ve damarlarda bulunur. Çünkü bunlar otonom sinirlerle çalışır. Yani isteğine bağlı değildir. Bunlar senin isteğin dışında çalışır. Mesela sen bir mideye hadi sindirim yapma diyemezsin. Ya da işte e, peristaltik hareket yapma diyemezsin. Bunlar senin isteğin dışında gerçekleşen olaylardır. Dolayısıyla otomatik gerçekleşir. Bakın sinirle de bağlantısını görmeniz açısından bu örnekleri veriyorum.
Düzenli ve yavaş kasılır arkadaşlar ve yorulmazlar. Bunlar yorulmazlar. Aynı çizgili kaslardan farklı olarak çizgili kas yorulurken burası yorulmuyor. Miyofibriller dağınıktır. Dağınıktır arkadaşlar. Miyofibriller dediğim aktin ve miyozinler dağınık ve burada bir bantlaşma yok. Zaten bantlaşma olmadığı için ismi düz kas arkadaşlar. Peki gelelim kalp kasına. Bakın kalp kası özel bir kastır. Yani aslında hem çizgili kasa benzer hem de düz kasa benzer. Çalışması bakımından düz kasa, yapısı bakımından çizgili kasa benzer. Yapıya bakıyorum, evet silindirik yapıda ama düzgün silindirik yapıda değil. Şunlar şöyle yan kollara ayrılmış silindirik yapılar görüyorum. Ve burada arkadaşlar bağlantı yaptığı bölgelerde ise diskler görüyorum. Bunlar bir ya da iki çekirdeklidir. Çekirdekler bakın ortadadır. Hücre zarına yakın değil, ortalardadır ve otonom sinirler ile çalışır. Yani senin isteğine bağlı değildir kalbin çalışması ki kalp kendi impulsunu kendisi üretiyor arkadaşlar. Hücreler arası diskler bulunur ki bahsettik. Yorulmazlar arkadaşlar. Ritmik kasılırlar diyebilirim arkadaşlar. Ritmik kasılır, yorulmazlar. Peki bunca şey anlattık ama bizim için e, bir enerji gerekiyor mu? Yani bu kas kasılması için ya da gevşemesi için e, bir enerji gerekli mi? Elbette gerekli. Bu kasılma için gerekli olan enerjiyi ben adenozin trifosfat adı verilen bu molekülden karşılıyorum arkadaşlar. Şunu unutmayalım. Kas kasılırken de kas gevşerken de A T P harcar arkadaşlar. Ve sırasıyla yazdım ben buraya. Diyelim ki mevcut A T P'niz var. Bu mevcut A T P'yi siz bir egzersiz sırasında harcadınız. Buradan fosfatı koparacağım hemen. Trifosfattı ya. Bir tane fosfat koparırsam neye dönüşeceğim? Difosfat haline dönüşeceğim. Ve buradan bir fosfat açığa çıktı. Ve buradan bir enerji açığa çıktı. Ve ben bu enerjiyi kullanıyorum arkadaşlar. Onun dışında diyelim ki bu bitti. Yedek enerji depoma döneceğim. Kreatin fosfata. Bakın A T P bildiğiniz üzere depolanamaz arkadaşlar. A T P depolanamadı, anlık tüketilir ve hücreden hücreye aktarılamaz. Dolayısıyla her hücre kendi A T P'sini üretmek zorunda. Şurada ise kreatin fosfat dediğim depolanabilen bir moleküldür. A T P'den farklı olarak. Ben ihtiyaç durumunda D'ye dönüşmüştüm ya, bir tane fosfatımı kaybetmiştim. Ne yapacağım? Kreatin fosfatı diyeceğim. E sende bir tane fosfat var. Onu bana verirsen D'den Tri'ye dönüşeceğim tekrardan. Yeniden kasılma durumunda A T P üreteceğim ve kreatini yalnız bırakacağım arkadaşlar. Dinlenme durumunda ise tam tersini yapacağım. Kreatin A T P ile tepkimeye girecek ki burada kullandığım enzim kreatin kinaz arkadaşlar. Kasılmada da dinlenmede de aynı enzimi kullanıyorum. Kreatin fosfat haline tekrar dönüştüm. A D P tekrar eski hale geldi arkadaşlar. Şurada bunlar da bitti diyelim. Ne yapacağım? Glikoliz ve laktik asit fermentasyonuyla A T P üreteceğim. Bu da bitti diyelim. Glikozun oksijenli solunumuyla gene ben A T P üreteceğim.
Bu da bitti. Glikojeni glikoza yıkacağım. Glikozu da arkadaşlar oksijenli solunumda yakıp tekrardan kendime A T P üretiyorum. Bunlar da bitti diyelim arkadaşlar. Bakın karbonhidratlar da bitti. Sırasıyla yağ asitleri, yani burada aslında yağlar, yağ asitleri, gliserol ve daha sonra da proteinlere başvuruyorum arkadaşlar. Bunlar da sorularda gelebilen ifadeler arkadaşlar. Kasılma sırasında neler artar? Kasılma sırasında neler azalır? Şimdi siz A T P'yi yıktığınız için A T P azalmalı, A D P artmalı arkadaşlar. A D P'den kopan fosfat açığa çıktığı için artar. Ortamda oksijen harcadığınız için, oksijen azaldığı için karbondioksitiniz artacak. Tabi bununla beraber enerji, ısı, kilokalori yedi bin üç yüz kilokalori enerji açığa çıkıyor. Isınız artacak arkadaşlar. Karbondioksitin artmasına bağlı pH'ınız ne olacak? Düşecek arkadaşlar. Kreatin fosfatınız azalacak arkadaşlar. Glikoz, glikojeniniz kullanıldığı için zaten bunlar azalacak. Kreatin fosfat azaldıysa ortamda kreatin artacak yalnız kaldığı için. Dolayısıyla bir de ortamda laktik asitiniz artış gösterecek. Bunun yanı sıra kalsiyuma ne olacak? Enzime ne olacak? Bunların miktarları değişmiyor. Ne artar ne azalır diyemiyoruz arkadaşlar. Bir de antagonist ve sinerjist kaslardan bahsedelim. Sinerji ne demek? Yani bir insanla sinerjiniz tuttuysa aynı şeyleri düşünürsünüz. Değil mi? Yani siz aynı anda kasılıp aynı anda gevşeme özelliğindeyseniz sinerjist kaslardasınız. Mesela karın ve sırt, sırt kasları sinerjist kaslara örnektir diyebiliyorum arkadaşlar. Antagonist kaslar ise zıt çalışan kaslardır. Örneğin kol ve bacaklarda hareket sağlayan açıcı kaslar. Pazu yaptığınız zaman, pazunuzu şişirdiğiniz zaman arkadaşlar üst kısımda kasılan kası, arka tarafta gevşeyen kası hissedebilirsiniz. Yani biri kasılırken diğeri gevşeme özelliğindedir. Dolayısıyla zıt çalışıyordur, antagonist kastır diyebilirim arkadaşlar. Gelelim destek hareket sistemi hastalıklarına arkadaşlar, iskelet rahatsızlıklarımıza. Osteoporoz dediğim hastalık kemik erimesidir arkadaşlar. Osteomolezi ise kemik yumuşamasıdır. Kemik yumuşamasının sebebi D vitamini ve kalsiyum eksikliğine bağlı olarak karşıma çıkabiliyor arkadaşlar. Bunlar T Y T kısmında da bahsedilmiştir zaten arkadaşlar. Raşitizm dediğim şey ise güneş ışınlarını yeterli alamayan özellikle çocuklarda sık görülen bir iskelet hastalığıdır. D vitamini eksikliği bunun bir sebebidir. Kalsiyum eksikliği bunun bir sebebidir. Fosfor eksikliği gene raşitizm sebepleri arasında sayılabiliyor arkadaşlar. Fıtık, bel fıtığı özellikle. Omurga kemiklerinde bulunan diskler vardı. Şunlar omurlarda arkadaşlar. Omurların arasında ne vardı? Bir disk vardı. Bu diskler aşırı baskıya maruz kalırsa, yanlış hareket, yanlış egzersiz, yani omurga kemiklerinde bulunan diskler aşırı baskıya maruz kalırsa burada arkadaşlar fıtıklar meydana gelebilir diyoruz. Skolyoz dediğimiz hastalık omurganın göğüs ya da bel bölgelerinde görülen eğriliklerdir. Yani kısacası omurga eğrilikleri genellikle doğuştan olabiliyor arkadaşlar. Menisküs dediğimiz olay özellikle sporcularda çok fazla karşılaştığınız ya da duyduğunuz bir olaydır. Dişte meydana gelen, pardon dizde meydana gelen darbeye veya yanlış bir harekete bağlı, dönme hareketine bağlı oluşan bir rahatsızlıktır arkadaşlar. Artrit dediğim şey E, romatizmadır aslında. İltihaplı romatizmaya biz artrit diyoruz. Eklem kıkırdağının bozulması sonucu meydana gelen bir destek hareket sistemi hastalığıdır arkadaşlar. Gene arkadaşlar birkaç tane soru çözelim. Bu videomuzu da bitirelim. E, iki bin on bir L Y S'de çıkmış bir sorumuz var arkadaşlar. E, kas iskelette son yıllarda soru gelmedi ama tabii ki bu soru gelmeyeceği anlamına gelmiyor arkadaşlar. İnsan iskelet kası dokusunda uzun süreli egzersizde hangilerinin miktarında artış görülür diye bana sormuş. Kreatin fosfat kullanıldığı için azalmıyor muydu arkadaşlar? Laktik asit artıyordu. Glikojen kullanıldığı için azalıyordu. A D P artıyordu çünkü A T P yıkılıyordu. İnorganik fosfat ise artış gösteriyordu arkadaşlar. Artışları sormuş zaten bana arkadaşlar. Ne dedim burada? Laktik asit dedim, A D P dedim ve inorganik fosfat dedim arkadaşlar. Şurada da gene eski yıllarda çıkmış bir soru ama soru bankalarında çok, çok sıklıkla karşılaşıyorsunuz. Kasılıp gevşeme mekanizmasından arkadaşlar. Demiş ki bana kasılma sırasında kayan iplik hipotezine göre, yani Huxley'e göre arkadaşlar, e, hangisi gerçekleşmez diyor. Aktin çubuklarının birbirine yaklaşması. Şunlar birbirine yaklaşmıyor muydu? Z çizgileri birbirine yaklaşıyordu. Arkadaşlar aktin çubuklar birbirine yaklaşır dolayısıyla. I bandı ne oluyordu? Daralıyor arkadaşlar. Kasılma sırasında daralır, gevşeme sırasında uzaklaşırdı. Daralması olur. H bandının daralması, evet. H bandı kasılma sırasında ortadan kayboluyordu. Ee, arkadaşlar. Kasılma sırasında ortadan kayboluyordu, gevşeme sırasında tekrardan oluşuyordu. Bu da doğru bir ifade. Şurada özellikle arkadaşlar Z çizgilerin birbirine yaklaşması, evet kasıldığı için birbirine yaklaşacak. Miyozin çubuklarının boyca kısalması. Hayır arkadaşlar, boyca kısalmadan bahsetmiyorduk. Ne aktin ne miyozin için, ne kasılma ne gevşeme mekanizmasında arkadaşlar. Burada da gene arkadaşlar bir sorumuz var. Burada da e, düz kas, çizgili kas ve yürek kası, yani kalp kası olarak isimlendirilen, yani tablo halinde e, bir soru hazırlamış bana. Dokunun yapısal görünümü demiş, çekirdek sayısı demiş, çekirdeğin pozisyonu demiş, kasılma hızı demiş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Uzun silindirik lifler var. Uzun silindirik lifler, her lifte çok sayıda çekirdek. Kenarda kasılma hızı çok hızlı. O zaman bir numaralı kas arkadaşlar benim için çizgili kas mı? O zaman çizgili kası hemen şuraya yazdım. Şuraya bakıyorum, uzun mekik şeklinde. Mekik şekli hemen benim gözümün önüne şu şekilde yapılar gelecek arkadaşlar. Bu da benim için nedir?
Düz kastır. Silindirik yan kollara dallanan lifler, yani burada artık silindirik liflerden şöyle aşağıya doğru uzantılar görüyorum. Hani diskler vardı, kalp kasında vardı değil mi? Lifte çok sayıda çekirdek demiş. Çekirdek pozisyonu ortada, hızlı ritmik kasılır demiştik. Bu da bizim için aslında arkadaşlar kalp kası dediğimiz kastır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.